Herkese merhabalar. İkinci dönem sınavlarıyla ilgili çok fazla soru soruyorsunuz. İptal, erteleme vesaire vesaire. Ama vaka sayıları istenilen seviyelere düşerse, 5000 civarına, 5000'in altına düşerse 17 Mayıs'tan itibaren sınavlar başlayacak gibi görünüyor. Milli Eğitim Bakanı'nın, ilgililerin, yetkililerin açıklamasından bunları anlıyoruz. Peki sınavlardan önce neler yapmalısınız? Sınavlara nasıl hazırlanmalısınız? Konular neler? Sınav konularınız neler olacak? Bilgilendirici bir videoya hoş geldiniz. Bu arada planı da sizlere PDF olarak paylaşacağım. Aynı zamanda çalışma planını. Öncelikle Milli Eğitim Bakanı dedi ki her dersten her dönem bir sınav yapacağız dedi. Şimdi bu 17 Mayıs'tan sonraki sınavlar çok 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 önemli hale geldi bu açıklama sonrasında. Neden? Çünkü telafisi olmayan bir sınav. Bu sınavdan düşük alırsan zayıf düşer dersin. Yüksek alırsan geçersin. Yani ikinci bir sınav kurtarma şansın yok. Sözler ve performanslar var ama bu da sınav notlarına bağlı olarak veriliyor öğretmenler tarafından. Bunu unutmayalım. Sınavlar da büyük ihtimalle 17 Mayıs'ta ya da 24 Mayıs'ta başlayabilir. Nereden biliyorsunuz hocam? Bazı okullar 17 Mayıs'ta başladığına dair planlarını öğrencilere duyurdu. Bazıları 24 Mayıs'ta başlayacak diye duyurdu. Büyük ihtimalle ben okul müdürü olsam, okul idaresi olsam 24 Mayıs'ta başlatırım sınavı. Çünkü 17 Mayıs biraz kritik. 19 Mayıs var, tatil mi, uzatılacak mı, tam kapan mı, uzatılmayacak mı vesaire demem. 24 Mayıs'ta başlatırım, kafam rahat olur ama bazıları 17 Mayıs'ta başlatıyor, bunu bilelim. Peki ortaokullarda sınav konularıyla ilgili bir kısıtlama yok. Yani ortaokullarda şu tarihten bu tarihe kadar sınav olacak diye bir şey yok. Şu anda görünen, işlenen tüm konulardan sınav olacak. Liselerde ise 1 Kasım ile 26 Mart arası işlenen konulardan soru çıkacak. Hocam 1 Kasım ile 26 Mart arasındaki konuları bize yazar mısınız diye soruyorsunuz. Çok bunu size tavsiye etmiyorum çünkü bir okulda 3. üniteye kadar işlenmiştir. Birinde 5. üniteye kadar işlenmiştir. Sonuçta yıllık planlar öğretmenler tarafından hazırlanır. Çok farklı değişiklikler içermese de bir ünite, iki ünite kaymalar olabilir. Bir de bir okulda A okulunda 10. ünite işlenmemiştir, 9. ünite işlenmemiştir. Dolayısıyla okuldan okula, sınıftan sınıfa üniteler fark edebilir. Yapmanız gereken şey şu: mutlaka ama mutlaka öğretmeninizle irtibat kuruyorsunuz. Hocam ben nereye çalışmalıyım? 20. sayfadan 70. sayfaya kadar çalış ya da 3. üniteden 9. üniteye kadar çalış diye öğretmeninizle hemen bugünden itibaren irtibat kurup sınav konularınızı öğrenmelisiniz. Peki sınava nasıl çalışmalıyım? Çalışma planı nasıl olmalı? Hemen gelin çalışma planına da bir göz atalım.
Çalışma planımız bu. Hemen ne demek olduğunu kısaca açıklayayım size. 4 tane derse çalışacağız bir günde. Nasıl olacağını öncelikle bahsedelim. Pomodoro yaptım size. Çok faydalı, çok etkili bir çalışma programı. Bununla çalışın. Hem zamanınızı etkili kullanın, hem canınız sıkılmasın, hem de verimli bir çalışma yapmış olursunuz. Mantığımız şu aslında. Hemen diğer sayfaya geçtiğimizde tekniğin açıklamasını görüyoruz. 25 dakika çalışıyoruz, 5 dakika mola veriyoruz ve bu şekilde 1, 2, 3, 4 tane pomodoro yapıyoruz ve biz buna bir tur diyoruz. 4 pomodoroya bir tur. Şurası gördüğünüz bir tur. Şurası 2 tur. Ben 2 turluk bir pomodoro yaptım. Ben olsam 3 tur yaparım. Şimdi nasıl yapacağınızı da size göstereceğim. Hemen ilk sayfaya geliyorum. Sabah 9.30'da kalktınız, başladınız diyelim ki dersin başına oturdunuz. 25 dakika ders çalışıyorsunuz. 5 dakika mola veriyorsunuz. 10'da ikinci derse çalışıyorsunuz. Mesela Türkçe'ye başladınız. 25 dakika çalıştınız. Mola verdiniz. Türkçe'ye 25 dakika daha çalışın. Sonra matematiğe geçtiniz aynı şekilde. Burada dikkat edin, 30 dakika bir ara verdik. Büyük bir ara verdik. Ve hemen 3. derse başladık. Türkçe, matematik, fene çalışıyoruz. Fene çalıştık ya da fiziğe çalışıyoruz. Çalıştık çalıştık. 2 tane fizik. Sonra hemen 4. ders olarak kimyaya çalışıyoruz. Coğrafyaya çalışıyoruz. Her neyse bunu siz bilirsiniz. Günde 4 tane bu şekilde derslerimize çalışıyoruz. Şunu unutmayalım. Bayram zamanında, bayram haftasında 17 Mayıs'tan önce tüm konularımızı şöyle bir baştan aşağı bitiriyoruz. Bütün konuları bitiriyoruz. 17 Mayıs'ta sınava girecekmiş gibi hazır oluyorsunuz. Aman ha aman. Burada gördüğünüz gibi 2 tane tur var dedik. Ben olsam bakın burada bütün turlarımı sabahtan öğleye kadar yaptım. Ben olsam şunu yaparım. Akşama da bir tane tur koyarım. Mesela 8'de 8.30'da başlatırım. 8.30'da birinci pomodoro. 9'da ikinci pomodoro, 9.30'da üçüncü pomodoro, 10'da dördüncü pomodoroyu yaparım. 10.25 itibariyle bütün ders çalışmamı bitiririm. Ben olsam 3 tur yaparım ama siz 2 tur yapmak istiyorsanız yapın. Bu da yeterli. Bütün günler çalışıyoruz ve sonra ne yapıyoruz? Hemen diyelim ki bayram haftasında bütün derslerimizi çalıştık, bitirdik. Artık yapmamız gereken şey şu. Sınavlar başladı diyelim ki. Ne zaman başladı? 24 Mayıs'ta başladı. Yapmamız gereken şey şu. 24 Mayıs'ta sınavlara girdik. Türkçe'ye, matematiğe girdik. 25 Mayıs'ta da 2 tane sınavımız var. Zaten 25 Mayıs'ta yapılacak sınavlara biz bayram haftasında çok iyi bir şekilde çalıştığımız için artık o bir günlük sürede kısa bir tekrar ile her iki dersi de kısa bir tekrarla 25 Mayıs'taki sınava girebilirsiniz. Mesela 17 Mayıs'ta sınavınız var diyelim ki, 17 Mayıs'ta başlıyor diyelim ki. Ne yapacaksınız? 16 Mayıs Pazar günü 17 Mayıs'taki sınavlarınıza Bir günde çalışacaksınız, sınava gireceksiniz. Çünkü siz bayram haftasında bu pomodorolar vasıtasıyla zaten tüm sınavlara çalışmıştınız. Sınavlardan bir gün önce ise sınavın olduğu dersi kısa bir tekrarla sınava giriyoruz. Bunu unutmayalım ve sınavlardan 100 alalım. Çünkü bu sınavların telafisi yok. Ortaokullarda da liselerde de ortaokul ve ortaöğretim başarı puanınızı düşürmeyin. Bunlar üniversite sınavında ve liseye yerleştirmede sizin karşınıza direkten çıkıyor. Yeniden görüşmek dileğiyle dileyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.